Alminacığım, sen kargocu abiye ne dedin öyle kapıda? Ha?
Üç.
Üç ne?
Üç yaşındayım.
Sen niye kendini tanıttın abiye?
Almina Yılmaz.
Niye ama? Sormadı ki sen kimsin diye.
Olsun.
Olsun, sen gene tanıttın kendini Almina Yılmaz diye.
Oo, bu çok büyük bir paketmiş yahu.
Hadi aç bakalım. Yardım edeyim mi?
Hayır, ben kendim açarım.
Emin misin?
Açacağımı bilirim. Ben artık abla oldum. Şurada cırtları var. Cırtlarını aç. Bu sefer galiba pembe olmalı. O aşkım ne kadar güzel başardım.
Başardım tabii aşkım.
Şimdi bu ne? Boncuklu ayakkabı şöyle şunu alsaydı.
Ay ne kadar güzel.
Ben onu isteyeceğim.
Çıkar çoraplarını istersen.
Çok güzel.
Ters giydim, ben sana yardım edeyim, gel. Şu ayakkabının güzelliğine bakar mısınız ya? Ay Almina bir tık büyük ama yaza giyersin ha.
Şunu çıkartabilir misin?
Tabii ki de çıkartabilirim.
Tamam. Merhaba. Nasıl gelsem, nasıl geldiğim ama sonra ama ama bir dakikada değil. Evet arkadaşlar, biz bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Şu ayakkabılarını göstereyim mi?
Göster.
Ya çok güzel. Bir beden büyük ama yaza tam olacak.
Evet, yasak kalacak. Evet anne. Bir şey de, bir şey diyeceksen de
Ne diyeyim mesela?
arkadaşlar merhaba. Öpücük at.
<laughs> Ya sen niye herkesi yönetiyorsun ya?
Çünkü öyle.
<laughs> Ya.
Yönettim ama biz bugün çok yorucu bugün.
Niye yorucu bir gün ya, evdesin sabahtan beri.
Evet evdeyim ama
He.
bugün güneşler gelmiyormuş, bulutlar geliyormuş.
Evet ya, bugün güneşler yokmuş ya. <laughs> Hava serin.
Evet, hava serin. Dilini unuttum ama bir şey değil dedim. Yarın kuş rüyası göreceğim.
Ya nasıl göreceksin kuş rüyasını?
Yuvasında.
Seni yuvasına mı götürecek yine kuşlar?
Evet.
Bu arada tokayı çok güzel takmışsın. Ee,
Hayır anne, şimdi değildi.
ay şimdi diyeceğim, çok güzel takmışsın. Beğendim ben.
Şimdi baştan takacağım. Gözlerini kapat.
Kapattım.
Hı.
Açmıyorum aç diyene kadar.
Tamam.
Bitti mi?
Bitmedi.
Bitti mi?
Hı.
Hadi ama sıkıldım.
<sighs> Evet anne, ne kadar güzel oldum ama biliyorsun ben ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacağım? Ben video çekeceğim.
Dön bakayım tokana bakayım.
Anne biliyorum nasıl kırmızı tokam olduğu zaman yapamam biliyorum. Güzellik ne kadar güzel ama bilmem bir şey yaptığım zaman bir şey olmadı ama havalar bugün bulut. Dışarı çıkamayacağız galiba. Güneşli değil hava. Güneşli değil ama çıkmamıza gerek yok.
Yok tabii.
Evet, yok. Zaten biz biz çıkmıştık yarın. Biliyor musun? Ne dedi?
Çok güzelsin ya.
Evet güzelim tabii ki ama bir şey diyeceğim. Kamerayı açmamışsın.
Yo, açtım kamerayı.
Ama ışıkları yok.
Hadi ışığını da açtım şimdi de.
Arkadaşlar havalar bulut yok. Güneşsiz gezmiyoruz. Güneşsiz geziyoruz ama bulutsuz geziyoruz. Bulut, bulut yasak, güneş güzel. Güzellik. Ne diyeceğim biliyorsunuz.
Çok mu heyecanlandın?
Evet.
Heyecanlandığın zaman konuşamıyorsun böyle.
Evet, konuşacağım.
Bak bak.
Ya Almina ne olur sen bal mısın? Ne?
Çok güzelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on yirmi. Güzelim. Sen bir kerecik güzelsin.
Ya ben küçük mü güzelim, sen büyük güzelsin.
Evet. Sen küçük güzelsin. Ben de büyük güzelim.